Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Avusturya serisi videosu ile beraberim. Konuşamadım. Önceki bölüm ne yapmıştık? Slovenya'yı ve Hırvatistan'ı topraklarımıza katmıştık. Çekya'nın da çok büyük bir kısmını <clears throat> hakimiyetimiz altına almıştık. Gördüğünüz gibi birazcık düşüşteyiz şey olarak, ekonomi olarak. Bunun için ne yapacağız? Yatırımlar yapacağız. Ekonomik yatırımlar ülkemizi çok güçlendirecek. Ostrava bizim en yüksek ekonomili şehrimiz. Şu 3 şehre abanacağız arkadaşlar bugün. Fetih de yapacağız. Şu an ekonomimizin hızla büyümesi lazım. Evet, 12.000 ekonomiye kadar çıkmışız. Devam edelim ekonomik yatırımlara. Şu an 51. sıradayız ve ekonomimiz yüksekte. Yüksekte dediğim yani o kadar yüksekte değil.
Paramız bitti. Fakat sorun yok. Ülkeyi güzel kalkındırdık. 23.000 ekonomimiz oldu. Artık fetihlere de başlayalım. Gerçi fethi olmaz. Şöyle orduyu silelim. Şu anda bu Çek Cumhuriyeti'nin ekonomisine yetiştik. Ekonomik yatırım yapmaya devam. Tekrar bir para biriktirelim. Bir 50.000 olsun. Para biriksin. <clears throat> Para biriksin. Bir 100.000'e kadar çıkartalım. Şu anda en büyük ekonomimiz şu toprakta 42.000 ekonomiye kadar gelmişiz. 42.000 ekonomi olduk. Şu anda Fransa ile Almanya arasında çok çekişmeli bir savaş yaşanıyor. <clears throat> Almanya bir comeback atacak gibi. Berlin sınırlarına geliyordu bu arada Fransa. 42.000 ekonomiyiz. Devam edelim ekonomi araştırmalarına. Artık o kadar fark attı ki şu toprağa. Pardubice. Bu arada Viyana bizim başkentimiz. Niye biz oraya şey yapmıyoruz?
Her neyse, buralar yükselmiyor herhalde. Para bitti ama iyi geliştik. 41. sıradayız ve artık 77.000 ekonomiyiz. Yani şurada Almanya'nın ekonomisini geride bıraktık yaptığımız yatırımlarla. Şöyle yapalım, bir şeylerimiz düzelsin yerine. Şu anda 36. sıradayız. Hızla yükseliyoruz. 43 binlik Ostrava eyaletinde bir ekonomi var. Bu arada işgal edilmiş Bosna. 81.000 ekonomiye kadar çıktık. Şehirlerimizdeki ekonomi yavaş yavaş düzeldi. Fakat bu düzelme... Bir şey yapacağım ama çok tehlikeli. Yani paramız eksi 100.000'e kadar şöyle kalacak. Eksi 100.000'den sonra şey yapacağız ki ekonomimiz bayağı artsın. Şuradaki ekonomiler. Maliyet desteği de yapamıyoruz ki. Eksi 50.000 olsun hadi. Eksi 38.000'deyiz şu an. Eksi 50.000 oldu. Hemen yatırıma verdiğimiz parayı kısalım. Şehirlerimiz de düşecek. Ama artık bataklıktan kurtulduk. Şimdi hemen bir paramız biriksin bakalım. Sonra da ikinci Çekya Savaşı başlasın.
Nereye gittik? Norveç'e gittik. Artık Çekya'nın tamamı bizim. Çok güzel. 105.000 ekonomi olduk. 105.000. 2000 buraya. 3000 buraya. 2000 buraya. Kalanları ise şuraya. Burada 11.000 asker basabiliyoruz. 11.000. Paramız biriksin. Sonra asimle yapalım. Şuradaki toprakları. Aslında bütün her yerimiz de 100. Niye biz bu kadar şeyiz yani? Her neyse. Hemen Slovakya'ya savaşımızı ilan ediyoruz. Slovakya'nın başkentine büyük bir orduyla giriyoruz. Saldırımız başarısız oldu. Ve paramız kısıtlı. Başkentlerini kurtardılar. <clears throat> Niye onlara verdi ki tur başlangıcını? Neyse şurada bir bitsin artık şu savaş. Sonunda bitti. Evet. Slovakya savaşı bitti ve Slovakya'nın hepsini alabiliyoruz. Mükemmel bir şey. Bir daha uğraşmayacağız yani. Şu orduları toplayıp silelim. 20.000 ordumuz var. Bu orduyu hemen silelim. Sildik orduyu. Sonra asimlelere odaklanalım.
Şunları hemen asimilere hemen 100 yapalım hepsini. Ki ülkemizde hiçbir iç karışıklık olmasın. Bu arada Fransa bayağı büyümüş. Onu gördüm. Bu arada bir enflasyon var. Yatırımlarla şöyle tekrar ekonomimizi kazanmaya oynayalım ki neredeyse şey oldu yani. Bütün her şeyi Ostrava toprağından alıyoruz biz. Daha da büyüyeceğiz böyle. 14. sıraya kadar geldik. 14-15 sıralarında. Yatırımlar hiç boş durmayacak. Zaten Ostrava toprağında 46 binlik bir ekonomi var. Prag'da 16 binlik var. Böyle 80 bin, 90 bin civarlarına geldiği zaman artık 100 bin yapalım şunu. Eksi 100 bin olsun. Eksi 100 bin oldu. Hemen yatırımlara verdiğimiz parayı kısıyoruz. Ve ekonomimiz artık artıya çıkacak. Ekonomimiz artık artıda. Mükemmel bir şey. Sonra hemen araştırmaya verelim. Hepsi neredeyse araştırma tamamlanacak. Fakat ülke mükemmel kalkındı. Ülke mükemmel kalkındı. Ve tam olarak şu anda videomuzu bitirelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla Avusturya serisi istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.